Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cem Dural. Bugün sizlere pi sayısının sabit bir terim de, de, değerinde olduğunu size bu e, mal, malzemelerle kanıtlayacağım. E, bize gere gerekenler bir tane kap, yani metal de olabilir, farklı da olabilir ama daire olması şart. Bir tane bunun tam adını bilmiyorum ama e, şey bu hani dolma ve sarmaları basmaya yarayan alet var ya, bu e, ten, tencerenin içinde o işte, ben tam adını bil, bilmiyorum. E, şerit metre, e, hesap için tablet, kağıt, kalem ve terzi met me metresi. Şimdi e, bunların ikisinin e, boyutları farklı. E, ondan sonra çevreleri farklı ve çapları farklı. Ama çevreleriyle çar, çar, çap, çapları farklı olmasına rağmen oranları şimdi gör, gör, göreceksiniz aynı çıkacak. Ama arkadaşlar yani aslında pi sayısı ortaya çıkacak. Ama ara, arkadaşlar şöyle göstereyim. Şunun aralıklarına belki e, şunun aralıkları çok sık olduğu için aynen öyle bir kaymalar olabilir ama biz şu anda yani bir nevi tahmini sonucunu bulmaya çalışacağız.
Milimetre.
O zaman hemen geçelim. <clears throat> Şimdi ilk olarak şundan mı başlayalım? Aynen.
İlk önce onunla başlayalım.
Bununla başlayalım. Başlayalım, şöyle kağıdımızı alalım. Şimdi biz bu videoyu bayağı bir kez çektik. Ee, ama maalesef tam böyle hesap e, yani tam çekemedik, yani çok iyi çekemedik. Ama şimdi inşallah iyi çekeceğiz. Şimdi bunun geldiği yer e, bir dakika, altmış bir, evet, bakın tam üzerine geliyor. Siyahlar tam üzerine geliyor. altmış bir santimetre çevresi. Şimdi bunun da çapını ölçeceğiz şununla. İnşallah kayma olmaz. Olursa çok kötü olur. Evet, gördüğünüz gibi şuradan başladığımız zaman evet on dokuz nokta dört gördüğünüz gibi tam şurada.
Tamam.
Efendim?
E, bence bunu ölçmeyelim çünkü bunun arasında daha çok ara olduğu için.
Evet. Yok, e, fark etmez. Çünkü bak sonuçta üzerinden. Tamam, şöyle ölçtüğümüz zaman bakın. Evet, on dokuz nokta dört gördüğünüz gibi tam buraya denk geliyor.
on dokuz nokta dört nokta dört santimetre. Şimdi bunu bu, bu bitti. Şimdi şuna bakalım. Şunu da şöyle arkasına ölçeceğiz. Yani şu şekilde, bir de şöyle. Yani şu, şuradan ölçeceğiz. Şunu şöyle ölçtüğümüz zaman, pardon ters dik tutsana ya. Allah Allah. Burada biz pi'yi şey yapıyoruz. Ortaya çıkarıyoruz. Evet. Ee, şöyle baktığımız zaman bir dakika. Evet, elli iki nokta iki santim. Bakın tam üzerine geliyor. elli iki nokta iki santim. elli iki nokta iki santimetre. Şimdi bir de bunun çapını ölçeceğiz. Evet, bir dakika. on altı nokta yedi santim. Şimdi bunu hesap makinesine geçirelim. altmış bir santim bölü on dokuz virgül dört santim. Evet, gördüğünüz gibi üç, üç, üç virgül on dört kırk üç yirmi dokuz öyleydi. Ee, çok az bir kayma var, o da şu işte ara, aralıklardan söyle, söylediğim gibi. Evet, bu doğru çıktı. Şimdi bunun da bununla aynı çıkması gere-, gere-, gerekiyor. Yani başında şu olması gere-, gerekiyor. Tabii ki diğerleri bu filmden belki kaçmış olabilir ama hemen bakalım. elli iki virgül iki santimetre bölü on altı bölü yedi santimetre üç nokta on iki çıktı. İki çok ama çok az bir şey kaç, kaçırmışız. Hemen ölçelim yine. üç nokta on iki. Hemen yine ölçelim. Olay oluyor yani sonra. Çevresinde bence bir sıkıntı yok ama yine de bir öl-, ölçelim. Hemen yine ölçelim yani sıkıntı olmasın. Aa.
Şöyle baktığımız zaman e, elli iki elli iki çıkıyor. Bir de çapı bakalım. Evet, e, altı. on altı nokta altı. on altı nokta elli iki nokta sıfır on altı nokta altı santim. Ölçelim. Bir dakika. üç nokta on üç çıkıyor ya. Bir dakika. Ee, o zaman bunu bir santim eksik ölçtük. Yine ölçümünü yapalım. Evet, hatayı bu, bu bulduk. iki santim alt aşağıda ölç, ölçmüşüz. Yok, yukarıda bakalım. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi evet. Tam bir santim aşağıda bakın. elli iki ya, şöyle tam şurada. Bakın şöyle göstereyim yine. Bak şu beyazlığı atın tam. Tam geliyor. Şöyle tam geliyor. Tamam. O zaman elli bir yok elli iki nokta iki santim. iki santim böyle on altı nokta altı santim. Heh, şimdi oldu. Oradaki iki santim oluyor çünkü. Evet. Gördüğünüz gibi üç virgül on dört kırk beş yetmiş sekiz öyle öyle gidiyor. Evet. Bunu da doğru, doğru, doğru bulduk. Yani demek ki pi sayısı, sayısı evet Emre, sabit bir o orana sahip değil mi?
<laughs> Ben söyleyeyim. Evet.
Bakın ikisi de aynı çık, şey, çıktı. Hatta bunları bile yani e, çok az bir milim hatası yüzünden ama başı gördüğünüz gibi aynı yani. Pi sayısı.
Ben senin söyleyeceğini sanmıştım.
Evet. Ee, yani orada bunu e, iki santim aşağıda ölçtük herhalde. Öyle oldu ama sı sı sıkıntı yok. Evet ar ar arkadaşlar, bugünkü videomuz bu bu kadardı. Ee, ikisinin de çevrelerinin çaplarına oranını bulduk ve eşit olduğunu gör, gör, gördük. Hemen şurada ins, in, in, Instagram e, hesabımı bırakıyorum. Eğer iz, e, isterseniz takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.